Ne söyleyeceksiniz bize?
İncir diye bir şarkı. Arkadaşlarımın bestesi.
Hiç bilinmedik bir şarkı şansınızı azaltmaz mı?
Çok riskli.
Riskli değil mi?
Evet, bu riski göze aldım. Şarkı çok, şarkının güzel olduğuna inanıyorum çünkü.
Bravo.
İlginç.
İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutsaydın bari, beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari. İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca.